Ortaokulda manazara verme konusunda olumsuz. Kendi okul öğrencileri ateş yakmış.
Gök Medrese'deyiz. Tarihi Gök Medrese on üçüncü yüzyıl Selçuklu eseri. Sultan Gıyasettin Keyhüsrev döneminde e, Vezir Muinüddin Pervane tarafından yapılmış. bin iki yüz elli ile bin iki yüz yetmiş yedi arasında yapıldığı tahmin ediliyor. E, yaklaşık e, yirmi yıl bir süre içerisinde yapılmış, bitmiş o zaman da bu eser. E, Selçuklu eseri. Evliya Çelebi Seyahatnamesi'nde e, bu Gök Medrese'den şöyle bahsediyor. Çok latif ve güzel bir medrese diyor. Gerçekten Selçuklu mimarisinin bütün özelliklerini taşıyor. Muhteşem bir eser. Ee, ilk başlarda on sekizinci yüzyıla kadar burası e, şifa şey medrese olarak ve bimarhane olarak kullanılmış. Daha sonra şifahane ve göç e, Göçmenlerin kaldığı göç merkezi olarak kullanılmış. Daha sonra bin dokuz yüz yirmiden iki bin on ikiye kadar da burası şehir müzesi olarak kullanıldı. E, iki bin yirmide de restorasyonuna başladı. E, Vakıflar Genel Müdürlüğümüz çok başarılı bir restorasyonun sonuna geldik. on on beş gün içerisinde inşallah restorasyonu tamamıyla bitirmiş olacağız. Restorasyon bittikten sonra da burayı biz gençlerin istifadesine sunmayı düşünüyoruz. Şu andaki e, fikrimiz o şekilde. Burada e, gençlerin yirmi dört saat ders çalışacağı, sosyal etkinlikler yapacakları, kültürel etkinlikler yapacakları bir alan haline getireceğiz. Burada e, yirmi dört saat ücretsiz çay, e, kek, çorba vesaire gençlerin istifadesine sunulacak e, güzel bir mekan olacak. Yaklaşık e, buranın e, şu anki maliyeti yüz on milyon liraya mal oldu. Restorasyon maliyeti. Güncel değerlere göre bakarsak üç yüz milyon liranın üzerinde bir yatırım. Tokat'ımıza hayırlı olsun.